Abim ben seni çok özledim ya. Oh, tipine kurban olurum senin ya.
Ogi, yalnız bu gitgide sana benziyor ha, farkındasın değil mi?
Çok şanslı o zaman.
Çok şanslı.
Şşt, tamam Oğulcan sarsma sarsma şimdi yeni yedi kusmasın.
Ben telefonla konuşup geleyim. Efendim?
Oğulcan.
Hı.
Babam verdi.
Koy onu cebine.
Oğulcan bugüne kadar babam veriyordu harçlığını. Ne değişti?
İhtiyacım yok zaten, ben çalışıyorum. Hem zaten Sarp var, işte ne bileyim Tolga var. Yetiyoruz biz birbirimize.
Sarp mı ödüyor senin yediklerini içtiklerini?
Ya o an kimde varsa o ödüyor yani. Tamam genellikle Sarp ödüyor ama... Mesela geçen gün ben de simit ısmarladım.
Ha simit ısmarladın tamam.
Kızım iki tane gömdü simiti. Bir de üstüne çekirdek de çitletiyor. Sana bir şey diyeyim mi? Bizim adetlere o yavaş yavaş alıştı.
Eve ortak ol bari. Tolga'ya yük oluyor musun?
Biraz kendimi toparlayayım, onu da yapacağım. Doğru söylüyorsun. Tolga, bak Aybikem ne diyor? Ben sana yük mü oluyorum lan?
Şey yok oğlum saçmalama. Ya bu ev bir şekilde dönüyor Aybike. Sıkıntı yok yani. Hem ayrıca ben çok alıştım Ogi'ye ya. Bu evin neşe kaynağı. Yani son zamanlarda çok öyle değil ama olsun.
Bak duydun. Babamıza da söyle. Özlesin beni birazcık.
Özlüyor zaten.
Tokat atmayı da özlüyor mu?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.